Merhabalar, Lezzetli Tencere kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz.
Kış günü.
Yapılabilecek en vitaminli çorbalardan birinin tarifi var sizler için. Bu sebzelerin hepsinin aynı büyüklükte olmasına dikkat edin lütfen. O zaman e, lezzeti gerçekten kıvamı daha güzel oluyor. Mesela orta boy patates, orta boy havuç, orta boy soğan, orta boy kereviz gibi. Veya daha küçük yapacaksanız e, küçük patates, küçük havuç, küçük kereviz, küçük soğan gibi düşünebilirsiniz. üç adet de e, sarımsak kullanıyorum. Kereviz yapraklarını ayrı bir tarifte kullanmak için saplarını ayırdım. Yapraklarını da bu tarif için güzelce yıkadım. Güzelce bütün sebzeleri soyup böyle gelişigüzel doğradım. Ee, bir su bardağına yakın iki parmak eksik olacak şekilde kırmızı mercimeği de yıkayıp içine ilave ediyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ kullandım çünkü daha sonra tereyağı ilavesi de yapacağım için. E, bu çok önemli. Gerçekten lezzetini veren tereyağı da diyebilirim. Mümkünse tereyağını şöyle bir yemek kaşığı dolusu olacak kadar kullanabilirsiniz. altı klasik su bardağı suyu ekliyorum ve en önemli yeri de işte bu kullanmış olduğum baharatlar. Başka hiçbir baharat kullanmayacağız. Bir çay kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı da zencefil, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Sadece bu kadar. Kesinlikle nane, kekik, e, başka bir şey kullanmanıza hiç gerek yok. Çünkü yıllardır sık sık yaptığım bir çorbadır bu ve lezzeti gerçekten e, çok güzel. Daha fazla bir şey katıp karıştırmanıza gerek yok. Şöyle yarım saat kaynadıktan sonra bakıyorum güzelce yumuşamışlar. Güzelce blenderdan çekiyorum. Hiç pürüz kalmayıncaya dek krema kıvamına gelene kadar ve bir kaşık dolusu tereyağını da ilave ettim. Güzelce karıştırdım. Şimdi biraz e, sıvılık derecesini kendi arzu ettiğim e, kıvama göre ayarladım. iki klasik su bardağı daha e, sıcak veya ılık su ekleyip istediğiniz kıvama gelmesini sağlayın. Benim istediğim kıvamda. Şimdi orada bir taşım daha kaynayacak. Kenarda da gördüğünüz gibi küçük bir tavada üç dört tane yaprak, kereviz yapraklarını güzelce yumuşattım ve kaynattım. Çorbanın üzerine dekor yapmak için güzelce blend ediyorum. İyicene çırpıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde hafif sulu bir kereviz yaprağı püresi gibi oldu. Şimdi servise hazır. Çorba gerçekten çok lezzetli. Benim yemek ayırt eden beş yaşındaki kızım bile bu çorbayı inanın her gün olsa her gün yer. Yani her gün istiyor benden, öyle söyleyebilirim. Ama ona böyle kerevizin e, bu yaptığım dekoru yapmıyorum. Onu pek, pek sevmiyor. O yüzden içinde olan ona yeterli olacaktır. Ama misafir sofraları için şöyle güzel, huzurlu, bereketli e, davet sofraları için böyle bir dekor yapabilirsiniz diye bir fikir vermek istedim. Deneyeceklere afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli ve bol şifalı bir e, tarif.
Bir tane kanalım daha var. Aslıyla Hayatın İçinden isimli bir kanalım var. Onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Tarifte de neler kullandığımı açıklama kısmına yazacağım. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli ve kolay bir tarif. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.